Hayır, hayır Duryodhan! Orada öylece dikilmeyin! Durdursanıza onu!
Orada dur bakalım dostum.
Hayır. Yapamam.
Öfke yüzünden bilgeliğini kaybetmemelisin.
Onurunu kaybetmiş birinin kaybedecek bir şeyi yoktur dostum. Abhimanyu'nun beni öldürmesine izin vermeliydin. Onu bırakmalıydın. En azından kahramanca ölmüş olurdum. Tam burada ordunun önünde o çocuk beni soydu. Oğullarının başını kesmek istediğim, yok etmek istediğim Pandavalar beni kendi ordumun önünde soyup rezil etti. Dünyanın tüm savaşçıları seyirci olarak durdu. Ve o çocuk beni ok yağmuruna tuttu. Bu aşağılanmaya tahammül edemem ben. Başımı gururla dik tutmadıktan ve bu dünyayla yüzleşemedikten sonra yaşamanın kime faydası var? Bu yüzden şimdi ölmeye karar verdim.
Burada yanan ateş, babana eziyet eden ateşle kıyaslanamaz bile sevgili dostum. 5 kardeşinin ölümünün boşa gitmesine izin mi vereceksin yani? Babana verdiğin sözü unutacak mısın? Etrafına bir baksana dostum. Hepsi bir hiç uğruna mı hayatlarını riske atıyor? Ölenlerin fedakarlıklarının boşa gitmesine izin mi vereceksin? Ölen kardeşlerin, amcan ve öğretmenin hepsi senin onurun ve davan için savaşıyor. Ve sen görevlerinden kaçmak mı istiyorsun?
Adamlarına sor bakalım. Bugün savaşta olanlardan utanıyorlar mıymış? Ya da yarınki savaşta bunun intikamını alacaklar mı? Konuşun askerler!
İntikam istiyoruz! İntikam istiyoruz! İntikam istiyoruz!
Bu adamların sözleri içimdeki acıyı dindirmeye, bu olanları unutmama yetmez dostum.
Senin için buradayım ve hep burada olacağım. Bana sadece emret. Emret, ne istiyorsun bizden? Acını nasıl dindirebileceğimi söyle bana dostum. Emrine amadeyiz.
İstiyorum. Bu aşağılanmanın intikamını almak istiyorum. Beni aşağılayan kişiyi öldürmek, yeryüzünden silmek istiyorum dostum. Abhimanyu'nun canını istiyorum.
Gerçekten çok acıyor mu?
<laughs> Acı mı? Daha yarasına bile dokunmadım ki. Abhimanyu sadece blöf yapıyor. Korkma sevgili Uttara.
Sen çok kötüsün.
Sen de çok endişeleniyorsun. Bir savaşçının karısı olarak korku sana hiç yakışmıyor. Bu yaralar biz savaşçılar için bir şereftir. Aha, ah!
Neden onunla uğraşıyorsun?
Başka ne yapabilirim anne? Sürekli bana öfkelenip duruyor. Şimdi sen de beni azarlıyorsun.
Çok yaralandın mı oğlum?
Hayır baba. Aksine çok şey öğrendim. Gerçekten. Angaraç Karn büyük adammış. Senden başkası onun rakibi olamaz.
Evet oğlum. Ama hedeflerimiz ve ideallerimiz maalesef aynı değil. Seninle gurur duyuyorum.
Gurur duymalıyız da. Abhimanyu Duryodhan'a uygun bir cevap verdi.
Gerçekten öyle Abhimanyu. Bugün savaş alanında yaptıkların tek kelimeyle muhteşemdi. Yarınki savaşların seni tarihin sayfalarında ölümsüzleştireceğine inancım tamdır sevgili Abhimanyu.
Oğlum, tarih onu cesur bir savaşçı olarak görmeden önce bile beni gururlandırdı. 14 yıl aradan sonra ilk kez kalbim huzur içinde. Benim oğlum Duryodhan'a bana yapılan haksızlığı ve zulmü tek başına hissettirdi. Ruhum teselli buldu. Bunun için Abhimanyu'ya sonsuza dek borçlu kalacağımı söylemem gerek.
Hayat her anın içinde yaşar dostum. En iyi şekilde yaşanan her an hayatın ta kendisidir. Bugün çok mutlusun. Bunun tadını çıkar. Bunu bütünüyle yaşa.
Yarınki savaş Abhimanyu'nun hayatının son günü olmalı. Bunu iyi hatırla. Onun kolayca ölmesine izin veremeyiz. Onu ölüme hasret bırakacağız ve ayaklarımıza kapanıp yalvaracak. Ölüm onu yerde sürünüp merhamet dileyene kadar asla elimizden almamalı. Onun kolayca ölmesine izin vermeyeceğiz. O bizden merhamet dilenecek. Ama ben onu ölümle yaşam arasında mahkum bırakıp yalvartacağım. Ona acı çektireceğim.
İmkansız prens. Pandavalar savaş alanında olduğu sürece Abhimanyu'ya ulaşmamız imkansız olacaktır. Bugün size olanlara misilleme yapacağınızı adları kadar iyi biliyorlar. Bu yüzden Abhimanyu'ya ulaşmamız çok zor olabilir.
Lütfen beni affet. Bir hata yaptım lütfen. <laughs> Lütfen beni affet. Prens Duryodhan'ın bana teslim olmasını sağladım ve şimdi de ben sana teslim oluyorum. Eğer biri beni bu halde görürse benimle alay ederler.
Benimle bir daha asla, asla alay etmeyeceğine dair bana söz vermeni istiyorum. Ne kadar korktuğumu hayal bile edemezsin.
Korkacak bir şey yok Uttara.
Anlamayacaksın. Bu yüzden seninle konuşmak istemiyorum.
Öyle olsun. Sen bilirsin. Ama yarın geri dönmezsem sözlerin için
Bundan böyle bana kötü bir şey söyleme. Ben kardeşimi kaybettim. Kocamı da kaybedemem. Ben savaşçı bir aileye mensubum. Hakkımı nasıl alacağımı bilirim. Geri dönmek zorundasın. Çünkü sadece ben değil, çocuğumuz da seni bekliyor olacak.
Bu doğru mu Uttara? Sana söz veriyorum. Sen ve çocuğumuz benimle gurur duyacaksınız.
Biliyorum. Çocuğun babasının cesaret hikayelerini dinleyerek büyüyeceği için çok şanslı olacak.
Hikayeler zaferle alakalıdır Uttara. Bu savaşı henüz kazanmadık.
İster savaşın sonu olsun ya da olmasın. Abhimanyu'nun öyle ya da böyle ölmesi gerekecek Acarya. Sen komutansın. Trigat kralı, Susharma'nın savaşçısı, Madra kralı Şalya, Ashvatthama ve Angaraç Karn. Bu kadar savaşçımız var ama bir çocuğu bile yakalayamıyor muyuz yani?
İntikamını alabilmen için güçlü savaşçılarla birlikte büyük bir stratejiye sahip olmalısın sevgili prensim. Bizim başarımız geçerli bir stratejide yatıyor.
Bunca zamandır benimle konuşmak istememenin sebebi nedir sevgili Vasudev? Gecenin karanlığı bile kederini benden gizleyemez.
Gecenin karanlığından sonra şafak söküyor. Ölüm de yaşamı takip eder her zaman. Tıpkı acının neşeyi takip etmesi gibi. Bu doğanın kanunudur. İnsan tüm bunlarla yüzleşmeye her daim hazır olmak zorunda.
Yani sen demek istiyorsun ki korkularım gerçek mi oluyor? Pandavaların başına kötü bir şey mi gelecek? Sen her şeyi bilirsin. Lütfen söyle bana. Söyle bana.
Bazen geleceği bilmek çok acıya neden olabilir. Bilmemek çoğu zaman daha huzurludur. Eğer bir kişi zaman içinde olacak olanları öğrenirse, işte o zaman hayatta kalabilir. Bugün senin için sevinme günü sevgili dostum. Oğlun aşağılanmanın intikamını tam da bugün almış oldu. Şimdi git ve biraz uyu. Ancak hayatın her gecesi uyumak için değildir.
İntikamımı almadan, o çocuğu ellerimle boğmadan bana huzur yok, anlamıyor musun?
Bir başkası da senin gibi intikam ateşiyle yanıp tutuşuyor Prens Duryodhan.
Büyük Sindu Kralı Jayadrat.
Bir hata affedilebilir, evet. Ama günah affedilemez.
Eğer böyle bir aşağılanmadan sonra hayatta kalırsam, intikamımı öyle korkunç bir şekilde alacağım ki hepsi korkudan titreyecek. İntikamımı alacağım. Yarın savaş meydanında ben de sizinle birlikte intikamımı alacağım prens. O zaman kız kardeşin Duşala'nın karşısına saygıyla çıkabileceğim.
Bunca zamandır nerelerdeydin Sindu Kralı?
Aşağılanmanın intikamını almak için hazırlanmakla meşguldüm. Bir yemin ettim. Aşağılanmanın intikamını almadığım sürece asla taç falan giymeyeceğim. O gün yarın olacaktır. Yarın Pandavaları asla unutamayacakları bir şekilde yaraladığım gün olacak. Bunu hissediyorum. Ben Kral Shiva'nın bilgilerine sahibim. Ve siz de bana sahipsiniz prens. İntikamımla birleşen stratejiniz yarın itibarıyla başarıya ulaşacak. Buna emin olun.
Şükürler olsun Yüce Tanrım.
Şükürler olsun Yüce Tanrım.
Herkesin en güçlüsü ol. Bu dünyadaki savaşçıların en iyiydi. Umarım sen olursun oğlum.
Lütfen bana dua edin kralım. Dua edin ki zaferle döneyim.
Korkaklar bile zafer kazanabilir sevgili çocuğum. Ama sadece en cesur olanlar şan ve şöhrete layık görülür. Benim dualarım seninle genç efendi. Seni ölümsüz kılacak bir zafere ulaşman dileğiyle. Umarım muzaffer olursun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.